Hadi arabaya binelim. Arabayı belki sürebiliriz. Ben öne oturacağım.
Evet sen. Tamam.
Oho. Hadi siz de arkaya geçin kızlar da sizi biraz gezdireyim.
Ha? Sen de böyle.
Oo. One, one, aa, aa, düşüyorum.
Ben onları sürdürürüm. Hadi, hadi. Lot, Maşa artık uyuyabilir miyim? Uyuyabilirsin Lota.
Çocuklar siz gece gece niye hala uyumamışsınız bakayım? Hmm, çok kızıyorum size ama.
Biz birazcık Lota'yla dizip uyumak isteriz.
Ama öyle olmaz, saat çok geç oldu artık, uyumanız lazım.
Tamam, uyuyoruz. Hadi Lota uyuyalım.
Hadi bakalım. Hadi Maşa, hadi Spiderman, uyuyun artık.
Tamam.
Çok kızdım size.
Ay, sen şimdi sen burada uyu.
<laughs>
Tamam, yataklarınızı buldum. Ay ya, benim çok tuvaletim geldi. Anne benim çok tuvaletim geldi. Tuvaletimi yapıp hemen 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 yatıyorum.
Tamam canım ama ilk ben girmem lazım. Çok çişim geldi.
Tamam.
Şşş. Tamam yaptım çişimi, sen gidebilirsin.
Ben de böyle.
Ay benim de çok çişim geldi ya.
Sen, sen de.
Ay benim de çok çişim geldi. Ho ho.
Tamam.
Benim de. Ho ho.
Ama sırayla, tamam mı?
Tamam tamam. Ay benim de çok çişim geldi.
Hadi ben yaptım sıra sende Spiderman oldu.
Of benim de çok çişim geldi. Ay vallahi hiç beklemezdim. Ben annem gece gece ben, ben gece gece çok çişim geldi vallahi.
Bunların hepsi çişin derdi annesi.
Oh.
Ama deri yatacaklar.
Tamam.
Çok kızmadın değil mi? Deri tişini yapacak diye deri yatacak diye değil mi?
Evet.
Hepsi tişin derdi ya.
Oh be, uyuyalım artık.
Maşa da sen, sen uyu. Tamam. No. Ay. Bu tuvalet ya. Tuvalete düşecektin.
Oy. <laughs>
Ay bu da düştü.
Hadi gelin uyuyalım artık. Evet çok yoruldum, ben hemen yatıyorum.
Ben de.
Ay ben de çok yoruldum, uyumam lazım. Sabah çok işim var. Daha yeni vakalar araştıracağım.
Benim hepinizin de işi var.
Ben de çöp poşeteceğim.
Hepinizin işi var.
Hadi Maşa sen de uyu artık.
Tamam.